Bayatlamayan
Baklava tarifi geliyor.
Biraz zor ama biz yapıyoruz mu? Yapıyoruz. Şimdi size bayatlamayan efsane bir ev baklavası yapıyoruz. Hazır mısınız? Bir bardak su, bir bardak süt, bir bardak yoğurt, sıvı yağ vesaire, tereyağı, her şeyi koyduk. Bunu da ekleyip güzelce yoğuruyoruz. İşte burada kol kası yapıyoruz arkadaşlar. O kadar kol kası yapıyoruz arkadaşlar. Bir beğeni, bir takip gelmez mi ya anneme?
Nişastaya bulayıp iki kat şeklinde.
Gelir bence. Şimdi en sabır isteyen kısmına geldik. Tam kırk kat açıyoruz. Evet, kırk. kırk kere maşallah deyin. Kolay değil gerçekten ama sonunda çıtır çıtır bir şey çıkacak. Merak etmeyin. Gerçekten merak etmeyin. Annem bu konuda usta. Dörder hamuru bu şekilde açıyoruz. Tepsimize ekliyoruz. Sonra tekrar dört kat ama aralarına mutlaka tereyağı gezdiriyoruz. Tereyağı sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Azıcık değil, bol bol tereyağı ve bol bol ceviz ekliyoruz.
Ziyan etmiyor.
Annem hiçbir hamuru ziyan etmeden bu şekilde baklavasını bitiriyor. Sonra tereyağını gezdiriyoruz ve tereyağını gezdirdikten sonra da kesme işlemi. Şeklimizi verdik ve fırına gönderiyoruz. Evet, boş durmak yok. Şimdi de şerbetimizi hazırlıyoruz.
Şimdi şerbetini hazırlıyoruz.
Çünkü fırından çıkan baklavamızla şerbeti buluşturma zamanı geliyor.
Yağımızı şeker.
Lokum gibi olacak.
Tamam, ben alırım.